Jose Mourinho, Talisca gibi gole tabi 9.5 numara değil Marco Asensio gibi oyun kurabilen 10 numara istiyor. Çünkü oynatmayı düşündüğü 3 ila 4-1-2'de bir iyi oynayacak oyuncu Talisca olursa, Duran bir kanada, En-Nesyri diğer kanada savrulacak. Ancak Asensio gibi bir 10 numara ikisini daha yakın tandemli santrfor gibi oynatabilecek. Bu iddialar ışığında Brezilya'dan sürpriz bir haber geldi. Mourinho ile ANLAŞAMIYOR Bolavip'in haberine göre Türkiye'de çalkantılı bir dönem geçiren ve teknik direktör Jose Mourinho ile anlaşmazlığa düşen Anderson Talisca, Fenerbahçe'den ayrılabilir. Bu durum onun Türkiye'deki kalıcılığını da tehlikeye atıyor. Henüz bir görüşme yok. Corinthians ile Brezilyalı golcü arasında henüz bir görüşme yok. Ancak Bahia durumunu yakından takip ediyor. Özellikle Grupo City'nin desteğiyle bu transfer döneminde oyuncuyu geri göndermeyi deneyebilir. UOLA öyle bir röportaj verdi ki Brezilyalı oyuncu yakın zamanda UOL'a verdiği bir röportajda Corinthians'la ilgili şu soruyu şu cevabı verdi. Corinthians, menajerimi aradılar. Görüşmeler yaptılar ama somut bir şey olmadı. Al Nassr'daydım. Brezilya'ya dönme niyetim yoktu. Bahia ve Corinthians'ı desteklediğimi daha önce söylemiştim. Bu yüzden sürekli spekülasyonlar var.